İstiyor muyuz? elliyi oylatıyorum. Kabul edenler, etmeyenler.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Nisan ayı olağan meclisi Kocaeli Kongre Merkezi'nde gerçekleştirildi. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Başkanı Tahir Büyükakın'ın başkanlığında yapılan mecliste doksan dokuz gündem maddesi görüşüldü. Mecliste Kocaeli Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü'nün arıtma tesisi için çekeceği kredi, araç alımı ve Körfez İlimtepe Mahallesi'nde yapılacak parsel ve imar düzenlemesi, iki bin yirmi dört yılı denetim ve faaliyet raporu görüşüldü. Mecliste iki bin yirmi beş yılı encümen üyelerinin seçimi gerçekleştirildi. C H P'li meclis üyelerine yer verilmediği encümen listesinde dört AK Partili, bir M H P'li meclis üyesi yer aldı. Yapılan seçimlerde C H P'li meclis üyeleri oy kullanmadı. Yapılan seçim ile Ercüment Yıldırım, Murat Kaya, Mustafa Demirhan, Günay Uzun, Ahmet Topuz encümen olarak seçildi. Kürsüye gelen Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Hayri Baraçlı, Nisan ayı meclisinde Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin yirmi dört yılı faaliyet raporunun sunumunu yaptı. Ardından İzmit Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet, faaliyet raporunun bazı maddelerini eleştirdi ve bilgi istedi. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın ise sorulan bütün soruları tek tek cevapladı.
İmar planı çerçevesinde Büyükşehir Belediyesi yaptıysa o zaman hüküm ve tasarruf Büyükşehir Belediyesi'nde oluyor. Bu da milli emlakla uzlaşmayla oluyor. Hereke'deki kısım orada bir dolgu yok. Ee, dolayısıyla milli emlakta olan sorumluluğu bilgi de milli emlaktadır. İzin vesaire süreçlerini onlar takip eder.